Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün zeytinyağlı patlıcan yemeği yapacağım. Bir ismi de İmam Bayıldı. 3 tane büyük boy, orta boy patlıcanım var. Bir tane büyük soğanım, bir tane domatesim ve sarımsaklarım var. Şimdi bunları tencereme doğramaya başlayacağım. Kat kat sırasıyla. Şöyle yapayım. Evet, şöyle uzun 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 bir şekilde doğruyorum patlıcanlarımı. Bir kat patlıcan, bir kat domates, kat kat şöyle söğüş şeklinde doğruyorum. Soğanımı da aldım. Soğanı da şöyle ince ince, yine onları da söğüş salataya doğrar gibi uzun uzun doğruyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi yeniden bir kat daha patlıcan. Yine onları da uzun uzun doğrayacağım. Bu yemeği de ben genelde yazın yaparım. Patlıcan gerçi yaz sebzesi ama kışın da oluyor. Kışın karnıyarığı daha çok tercih ediyorum. Yazın bu şekilde. Daha hafif oluyor. Şöyle uzun uzun soğanlarımı da doğradım. Ve sonuncu patlıcanımı da doğruyorum.
Evet, şimdi üzerine de soymuş olduğum sarımsaklar. Onları da ortadan bölüyorum. Evet. <clears throat> Patlıcanlarımızı tencereye aldım. Diziliş şekliyle. Bir kat patlıcan, bir kat soğan, bir kat domates. Tekrardan aynı işlem devam ediyor. Patlıcanlar, malzemelerimiz bitene kadar. Şimdi ben bunu ocağa alacağım. Evet, ocağımızın altını yaktım. Şimdi biraz hakiki zeytinyağı. Biraz da sıvı yağ, çok ağır olmaması için zeytinyağının. Şöyle. Şöyle çok azıcık da salça ekliyorum. Renk vermesi için. Tuzum şu şekilde. Şöyle çok azıcık da şeker. Zeytinyağlı yemeklere çok güzel oluyor. Evet, şimdi biraz az bir su koydum. Sararacak çünkü yemeğimiz. Evet. Yavaş yavaş sararmaya başlasın. Evet. <clears throat> Yemeğimiz iyice sarardı. Patlıcanlar ve soğanlarımız, bütün malzemelerimiz öldü. Şimdi suyunu ekleyeceğim.
Sıcak ya da ılık su kullanırsanız daha iyi olur. Ben ılık su tercih ediyorum. Evet, kaynamaya başladı bile. Şimdi kapatıyoruz ve altını kısıyoruz. Pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şöyle kapağını açalım. Şöyle de göstereyim. Şimdi tabağımıza alalım. Evet. Evet. Zeytinyağlı patlıcan yemeğimiz hazır. Yani bir ismi de İmam Bayıldı. Yiyenlere afiyet olsun. Tabii biz yiyeceğiz yemeği de. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bu sıcaklarda emek veriyorum arkadaşlar. Herkes, hepimiz emek veriyoruz. Emeklerimizin karşılığını almak istiyoruz tabii ki de. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.